Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar pasta cila işlemi yapmadan önce arabayı yıkayacağız komple. Ben iki parçayı sildim. Sadece video çekme amaçlı. Kapalı bir alanda, açık alanda yapmayın. Pasta cila atmadan önce e, ne yapmamız lazım? Demir tozu varsa demir tozu uygulaması yapmak lazım. Demir tozu yoksa ona göre kil hamuruyla, final touch'la e, bir temizlik yapalım. Ondan sonra pasta cila boya koruma işlemi yapalım. Şimdi bizim burada e, yapacağımız sadece e, kille nasıl bir temizlik yapacağız onu uygulamalı olarak göstereceğiz. Parçayı sildim dediğim gibi açık alanda yapmayın siz. Ben sadece video çekme amaçlı yaptım. Önce kil hamurumuz elimizde bir parça. Bu normalde daha büyük oluyor. Bunun bez olanı da var. Biz hamur olanı şu an elimizde. Onu uygulayacağız. Final Touch'la sıkacağız şu şekilde. Yaklaştıralım kamerayı biraz da. Ondan sonra şöyle dairesel bir şekilde bunu yapmamızın amacı boya tozlarını üzerinden almak için. Şu şekilde alacağız. Az daha sıkalım çünkü kil hamurumuz çalışmayacak. Şöyle şu şekilde uygulamayı yapacağız arkadaşlar. Her tarafına yapalım çünkü boya tozları kaldığı zaman pasta vururken neler yapıyor onu da anlatacağım şimdi size. Elimizi sürdüğümüzde arkadaşlar zaten kaygan bir zemin oluşacak. Diğer tarafta hem boya tozu var hem e, parlaklığı olmadığı için o yüzden kaymıyor elimiz. Arkadaşlar bunu yapmadığımız zaman pasta vururken boya tozları iğne ucu gibi pastanın altında kalıyor. Ondan sonra tomurcuk tomurcuk oluyor. O yüzden kil çalışması yapıp her pasta vurmadan önce hangi araca vuruyorsanız vurun. Bunu yaptıktan sonra pasta uygulaması yapalım. Bu videoda kil hamuruyla ilgiliydi. İnşallah faydalı bir video olur sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.